Bizde hala KAAN'a kalorifer peteği diyen cahiller var. İtalyanlardan Bayraktar'a ilginç benzetme. İtalyan gazetesi, Baykar ile ülkenin havacılık devi Leonardo'nun ortaklığını gündeme taşıdı. Haberde Baykar'ın üretim gücüne dikkat çekilerek, bu fabrika dronların Ferrari'si ifadesi kullanıldı. İtalya'nın önde gelen yayınlarından Panorama gazetesi, Türk savunma sanayi şirketi Baykar ile İtalyan havacılık devi Leonardo arasındaki ortaklığı manşetine taşıdı. İtalya'da bulunan Leonardo fabrikası ve Türk insansız hava araçlarına geniş yer verildi. İtalya'daki fabrikanın anlatıldığı haberde, Türk insansız hava aracı T B üçün özelliklerinden övgüyle bahsedildi. T B üç insansız hava aracının son montajının Ocak ayında İtalya'daki fabrikada yapılacağı ifade edildi. İtalyan-Türk süper dronlarının fabrikasında yolculuk manşetiyle haberi verdi. Bu fabrika dronların Ferrari'si ifadesi kullanıldı. İtalya'da bulunan Leonardo fabrikası ve Türk insansız hava araçlarına geniş yer verildi. Leonardo'nun açıklamasına atıfta bulunarak önümüzdeki on yıl içinde insansız savaş uçakları ve hava araçları için Avrupa pazarının yüz milyar dolarlık bir değere ulaşması bekleniyor, denildi. Küresel ihracatın yüzde altmış beşine hakim. Leonardo Baykar ortak girişiminin, potansiyeli yüz milyar dolar olan Avrupa pazarına hava araçları üretimini garanti edeceği belirtildi. Baykar'ın küresel ihracatın yüzde altmış beşine hakim olduğu vurgulanan haberde, T B üç insansız hava aracının son montajının Ocak ayında İtalya'daki fabrikada yapılacağı ifade edildi. Fabrikada geleneksel montaj hatları yerine yüksek teknoloji kullanılan alanlar bulunduğu vurgulandı. Haberde Türk insansız hava aracı T B üçün özelliklerinden övgüyle bahsedildi. Türk insansız hava araçları her yerde başlığı altında da Türk İHA'larının dünyadaki başarısına geniş yer verildi.